Evet çocuklar, altıncı ünitenin ikinci konusu olan yasama, yürütme ve yargı konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Tayfur, İkrak.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yasama, yürütme ve yargı güçleri arasındaki ilişkiyi açıklar. Etkin vatandaşlık, ya, yasama ve yürütme hakkı.
Evet.
Yasama, devletin kanun yapma, değiştirme ve yürürlükten kaldırma yetkisidir. Ülkemizde bu yetki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Yürütme, çıkan yasaların uygulanması, yürürlüğe girmesi işidir. Ülkemizde bu yetki Cumhurbaşkanı'na aittir. Yargı, kanunlara uymayanları cezalandırma yetkisidir. Ülkemizde bu yetki bağımsız mahkemelere aittir.
Evet çocuklar, yani insan tek başına yaşamak için yaratılmamış. İnsan sosyal bir canlı. Yani diğer insanlarla birlikte yaşıyor, toplu halde yaşar ve en az iki ya da daha fazla insan bir arada yaşıyorsa orada kuralların olması gerekiyor, düzenin olması gerekiyor. İstediğimiz gibi davranamayız, istediğimiz gibi yaşayamayız. O yüzden düzenin sağlanması için, insanların birbirini rahatsız etmemesi için işte insanlar devlet denilen bir teşkilat kuruyorlar çocuklar. Bu tamamen insanların oluş, insanlardan oluşan bir teşkilattır. Amacı nedir? İnsanlar rahat, huzurlu, mutlu bir şekilde yaşasın diye öncelikle ne yapar? Kuralları koyar çocuklar. O toplumda insanlar rahat, mutlu, huzurlu bir şekilde yaşaması için kurallar konulur. İşte devletin ilk görevi de bu kuralları koymaktır. Kuralın eş anlamı yasa oluyor çocuklar. Yani kanun, yasa, yönetmelik, kısaca kural anlamına geliyor.
Evet.
İşte kuralları koyar ya da var olan kuralı değiştirir ya da kuralı iptal edebilir. İşte bu yetkiyi devletin hangi kurumu kullanıyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi dediğimiz o milletvekillerinin toplandığı yerde bu yasama görevi yapılıyor çocuklar. Bir diğeri ise <clears throat> tamam kuralları koyduk ama bu kuralları kim uygulayacak?
İşte kuralların uygulandığı yere biz yürütme organı diyoruz çocuklar. Biz en çok bunu görürüz ki dört milyona yakın devlet memuru vardır çocuklar. Hani yasama işini kaç kişi yapıyor? altı yüz elli tane milletvekili yapıyor. Ama bakın altı yüz elli tane milletvekilinin kabul ettiği kanunları kaç kişi uyguluyor? dört milyona yakın devlet memuru vardır ki bu kuralların en güzel şekilde uygulanabilmesi için çalışırlar ve bunların en tepesindeki isim de devletin başı Cumhurbaşkanı'dır. İşte kuralların uygulanmasını sağlayan <clears throat> kişi oluyor. Peki üçüncü görevi ne devletin? Yargı oluyor çocuklar. Kurallara uymayanları cız yapan yer oluyor yargı. Yani insanlar kanunlara ve kurallara uyduğu zaman yargıyı görmeyiz çocuklar. Ama ne zaman ki kurallar <clears throat> uygulanmazsa, <clears throat> insanlar kuralları çiğnerse o zaman yargı devreye giriyor ve kurallara uymayanlara gerekli, uygun olan cezaları veriyor. Ve bu işi de kim yapıyor? Tabii ki de bağımsız mahkemeler yapıyor. İşte devlet dediğimiz şey bu üç özellikten oluşur çocuklar. Buna üç kuvvet de derler. Buna üç erk de derler. Erk güç demek oluyor. Üç kuvvet de diyorlar, erk de diyorlar.
Hocam
Efendim?
zaten çoğu evde böyle. Mesela e, şey bir çocuk var. Çocuğa ilk kurallar koyuyorsun. Mesela şu saatte gel, şu saatte git gibisinden hocam. Veya şu saatte dışarı çıkamazsın gibi.
Hmm.
Sonra onu ilerletiyor, ilerletiyor ama ilerle yani eksik bir şey yaparsa da zaten ceza alıyor ya hocam.
Evet.
Direkt oradan.
Muhammed, hani ben e, devleti insana çok benzetiyorum. Hani insanda da bu üç özellik var. Hani e, insan kuralları koyar. Beynindeki yasama organı dediğimiz şey insanın beyni oluyor ki toplumun da beyni olur.
Evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi. Vücudumuzun organları aldığımız kararları uyguluyor. Hani nasıl ki dört milyona yakın devlet memuru bu kanunları uyguluyorsa vücudumuzdaki organlar da hani el, ayak, göz, kulak işte beynimizin aldığı kararları, kuralları uyguluyor ve e, aldığımız kararlara uygun davranmadığımızda işte o vicdanımız bizi yargılıyor değil mi? Yanlış yaptın, şöyle yaptın, eksik yaptın gibisinden vicdanımızı da yargıya benzetebiliyoruz. Aynı insan gibi.
Tayfun? Tayfun.
Evet hocam, bu üç kuvvet farklı kurumlarda olmasına kuvvetler ayrılığı denilmektedir. Kuvvetler ayrılığı demokratik bir uygulamadır.
İşte çocuklar hani devleti devlet yapan üç kuvvet, üç özellik dedik. Yasama, yürütme ve yargı. Mesela eskiden çocuklar monarşi yönetimlerinde, hani o tek kişilik yönetimlerinde bu üç güç de tek bir kişinin elindeymiş. Hani hükümdar, hani kral denilen, imparator, padişah, sultan denilen o tek kişinin elindeymiş. Tabii o yönetici adil, güzel bir insan olursa hani toplumu güzel bir şekilde yönetir, adaletli bir şekilde yönetir. Ama ya bilgisiz biri ise, ya kötü niyetli biri ise, ya cahil biri ise o zaman işte toplumda düzen, güzellik olmuyor. İşte günümüzde demokratik ülkelerde bu üç gücün farklı kişilerde ya da farklı kurumlarda olması gerekiyor çocuklar. Eğer bu üç gücü tek bir kurum kullanırsa burada sıkıntı çıkabiliyor. Çünkü yanlış kullanıldığı zaman, kötü niyetli kullanıldığı zaman işte insan e, haksızlıklar oluyor, toplumda düzen bozuluyor. O yüzden en güzel olanı bu üç gücün farklı kurumlarda olması ki buna da kuvvetler ayrılığı diyoruz çocuklar. Olması gereken de yani demokratik olan da bu diye geçer. Eğer bu üç güç tek bir kurumun elinde olursa o zaman ona kuvvetler birliği diyoruz. O sakıncalı bir durum oluyor. Kötü niyetli kullanıldığında. Tayfun?
Bir toplumda düzeni sağlamaya yönelik konulan kurallara yasa denir. Yasa koyma, değiştirme veya kaldırma ise yasama yetkisi denir. Kaldırmaya ise yasama yetkisi denilmektedir. Ülkemizde yasama yetkisi Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. T B M M halkın seçtiği milletvekillerinden oluşur.
İşte çocuklar hani devletin üç gücünden bir tanesi yasama görevi, yasama gücü ki en önemli güç diye geçer çocuklar. Hani yürütme ve yargı yasamaya tabi oluyor ki en önemli gücü sayılır devletin. İşte altı yüz elli tane milletvekili burada ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel kurul salonu oluyor çocuklar burası. Burada toplanıyorlar ve hani millet için en uygun olan, en doğru kabul edilen kanunları çıkartmaya çalışıyorlar. Ya yeni bir kanun çıkartırlar, ya var olan kanunu değişti-, değiştirirler ya da iptal ederler.
İşte bu iş burada yapılıyor. Hani kuralların konulduğu yer oluyor Türkiye Büyük Millet Meclisi. İşte beş yılda bir seçimle geliyor milletvekilleri ki zaten bu milletvekillerini biz insanlar seçiyoruz ve bizim adımıza kararlar alıyorlar. İşte görevleri beş yıl sonra dolduğunda yeni bir seçim yapılıyor. Artık toplum kimleri seçerse yine onlar geliyor ve millet adına kararlar alıyorlar. Hani buraya toplumun, milletin beyni de diyebiliriz ki kararların alındığı yerdir çocuklar. En önemli devletin organı oluyor, yasama organı. İşte bunu altı yüz elli tane milletvekili yapıyor.
Yasama yetkisi Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Bu yetki devredilemez.
İşte çocuklar hani toplumun beyni, milletin beyni diyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir ve bu yetki devredilemez. Yani kanun yapma, var olan kanunu değiştirme ya da iptal etme yetkisi sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Bu yetki başka kimseye devredilemez. Ki en önemli devletin organı olur, yasama organı çocuklar. Burada görmüş olduğunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi binası Ankara'da bulunuyor. İşte ülkeyle ilgili bütün kararlar burada alınıyor çocuklar. Tayfun?
Kanun yapmak, değiştirmek ve kaldırmak, genel ve özel af ilanına karar vermek, para basılmasına karar vermek, savaş ilanına karar vermek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevleri.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevlerine baktığımızda tabii ki de en önemli görevleri kanun yapmak, değiştirmek ya da kaldırmak. Tabii bu da tamamen milletin yararına ve faydasına olan olduğu şekilde yapılıyor çocuklar. En asli görevi de budur. Bunun haricindeki önemli kararlara karar veriyor. Nedir? Hani toplumda eğer bir af durumu varsa genel ya da özel af, yani cezaevinde kalanların tamamına ya da belli bir kısmına ya da belli bir kişilere af kararı çıkartabiliyor.
Bir diğeri ülkede para basılmasına karar verebiliyor ki çocuklar paraların basıldığı yere darphane diyoruz. Hani şu kullandığımız paraların üretildiği yer oluyor. İşte para üretilmesine, basılmasına karar verme yetkisi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait. Bir diğeri de hani Allah göstermesin bir savaş durumunda ülkenin savaşa girip girmemesine Türkiye Büyük Millet Meclisi karar verir çocuklar. Burada
Hocam ne haneydi parayı bassan?
darphane.
Darphane.
Çocuklar paranın basıldığı yere darphane derler. Paralar darphanede basılır, o demir olsun, kağıt olsun. Yani yani Allah göstermesin ülkemiz bir savaşa girecek olursa ya da bir savaş durumuna Türkiye Büyük Millet Meclisi karar veriyor çocuklar. Çünkü çok önemli bir karar. Tayfun?
Hocam sesim kapalıymış. Yürütme meclisin yapıldığı yasaları uygulamadır. Kanunlar çevresinde ülkenin yönetilmesi, devletin toplumun ihtiyaçlarının karşılanması için hizmet verilmesidir. Ülkemizde yürütme yetkisi Cumhurbaşkanına aittir.
Az önce de bahsetmiştik çocuklar, hani yasama görevini altı yüz elli tane <clears throat> milletvekili yerine getiriyor ki en önemlisi. Ama bu e, çıkartılan kanunları uygulayan dört milyona yakın devlet çalışanı var çocuklar. Biz devlette çalışanlara kısaca memur diyoruz değil mi? İşte dört milyona yakın memur bu kanunların ve kuralların uygulanması, en güzel şekilde uygulanması için çalışırlar. Bunu birçok alanda görürüz. Devletin en görünen yüzü yürütme organıdır. Ki bunun da en tepesinde çocuklar Cumhurbaşkanı bulunur. Ki e, günümüzde başkan da diyorlar çocuklar. İşte Cumhurbaşkanı beş artı beş sistemine göre geliyor. Yani seçildiği zaman beş yıl görev yapıyor günümüzde. Bir sonraki seçime de katılabiliyor. Yine seçilirse beş yıl daha görev yapıyor ama üçüncü defa gelemiyor çocuklar. Yani kim olursa olsun en fazla iki defa seçilebiliyor. Üçüncü defa seçilme yetkisi olmuyor.
Hocam Erdoğan kaç yıldır başbakan?
Hocam yani şöyle değil mi? Biri seçildi. Mesela ben seçildim. Yine ben seçildim. Sonra Yusuf seçildi. Sonra yine ben seçilebilir miyim?
Hayır. Bir insan ömrü boyunca on yıl yapabilir. Üçüncü defa yapamaz.
Hocam Recep Tayyip
Yani, e, normalde bir defa seçildiğiniz zaman beş yıl Cumhur, e, Cumhurbaşkanı olabilirsiniz.
İkinci defa seçime katılabilirsiniz. Yine seçilirseniz beş yıl daha yapabilirsiniz. Yani bu on yıl yapıyor. Üçüncü defa seçime katılamazsınız. Katılabilmeniz için kanun değişikliği yapılması gerekiyor. Mevcut kanunlarla iki defa.
Hocam peki,
Heh.
hocam peki bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Hani en fazla iki kere seçime girebiliyor dediniz ya.
Evet.
Eğer o ikinci seç eğer o ikinci seçimde seçilemezse tekrardan bir kere daha seçime girebiliyor mu?
Yok, ben de dedim ya onu Osman.
Girebilir hani dedik bir, bir, bir insan bu kanunlara göre iki defa seçilebiliyor.
Tüm hayat boyunca iki defa.
Yani ikinci defa seçimi, ikinci girdiğiniz seçimi kaybettiniz.
Yani bir daha girebilir mi?
Bir, bir dahaki sefere yine girebilirsiniz. Bu şekilde. Bakalım Cumhurbaşkanı'nın, evet, devam Tayfun.
Yürütme yetkisi ve görevi Cumhurbaşkanı tarafından anayasaya ve kanunlara uygun olarak kullanılır ve yerine getirilir.
İşte çocuklar, ülkemizdeki kanun ve kuralların uygulanması işine yürütme diyoruz. İşte bu yürütmenin de en tepesinde Cumhurbaşkanı bulunuyor. Bu anayasanın sekizinci maddesinde açık bir şekilde ifade edilmiş. İşte Cumhurbaşkanı da çocuklar hani canının istediği gibi yönetemez ki uyması gereken anayasa, kanunlar ve kurallar var. Bu çerçevede devletin topluma en iyi şekilde hizmet verebilmesi için çalışır görevi boyunca. Tayfun?
Cumhur, Cumhurbaşkanının görevleri. Cumhurbaşkanı devletin başıdır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kom- başkomutanlığını temsil eder. Milletler arası antlaşmayı onaylar ve yayımlar. Cumhurbaşkanı yardımcıları ile bakanları atar ve görevlerine son verir.
Çocuklar hani yürütme organının en tepesinde bulunur ki devletin başı da diyoruz. dört milyona yakın devlet memurunun en tepesindedir. Ve aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, ordumuzun başkomutanı unvanı da bulunur. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kabul ettiği milletler arası antlaşmaları onaylar ve yayımlar. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen bir kanun varsa ya da yeni bir kanun değişikliği varsa Cumhurbaşkanı'nın onayıyla beraber yürürlüğe girer ve uygulanmaya başlar.
Ve dediğimiz gibi çocuklar hani dört milyona yakın devlet memurunun topluma en iyi şekilde hizmet vermesi için çalışır. Gerekli gördüğünde bakanları değiştirebilir, o en üst düzey yetkilileri değiştirebilir, görevine son verebilir. Nasıl uygun olursa, nasıl topluma daha iyi hizmet verilebileceğini düşünüyorsa o şekilde değişiklikler yapabilir, görevlere son verebilir, yeni kişiler atayabilir. Amaç topluma en iyi şekilde hizmet vermesidir devletin.
Yargı, hukuka aykırılıkları belirleme, uyuşmazlıkları çözme ve yasalara uy- uy- uymayanları cezalandırmaktır. Yargı yetkisi kısaca kanunlara uy- uymayanları cezalandırma işidir. Ülkemizde yargı yetkisi bağımsız mahkemelere aittir.
Çocuklar hani normalde yargı yetkisini biz pek görmeyiz. Neden? Çünkü hani yasamanın çıkarttığı kurallar uygulanır toplumda. Ama ne zaman ki insanlar o kurallara uymaz, kuralları çiğnerse işte o zaman yargı devreye girer ve kurallara uymayanlara gerekli şekilde uyarılar, cezalar verebilir. Ki çocuklar hani yargının da adil olması gerekiyor. O nedenle işte bu teraziyi, dengeli teraziyi adaletin sembolü olarak gösterirler. İşte bunu da bağımsız mahkemeler yapar çocuklar. Hani o hakimlerin ve savcıların kimseye bağlı olmaması gerekiyor. Adil bir şekilde karar verebilmesi için. O yüzden bağımsız mahkemeler denir.
Yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılır.
Anayasamızda da açıkça ifade edilmiş bu yargı gücü. İşte bak millet adına karar veriyor o hakimler, savcılar. Hani keyfi karar vermezler ki o kanunlara, kurallara göre zaten ve toplumun, milletin adına, yararına kararlar veriyorlar. Ki dediğim gibi hani kurallara uyulduğu zaman bu yargı yetkisini hiç görmeyiz ama ne zaman kuralları çiğnersek işte o zaman devletin bu gücünü görüyoruz. Çocuklar resmi görebiliyor muyuz?
Evet hocam, bir kadın terazi tutuyor ona.
Resimden, resimden ne anlıyorsunuz?
Hocam galiba gözü kapalı adalete güveniyor.
Çocuklar, gözü kapalı derken hani <clears throat> e, yargıyı uygulayanların, hani hakim ve savcıların gözü kapalı olması gerekiyor.
Adaleti mi istiyor?
Hani karşısındakinin
Yani taraf gözetmemek gibi bir şey mi?
aynen hani karşısındakinin kim olduğuna bakmaması gerekiyor.
Evet, taraf tutmamak manasında.
Ay zenginmiş, fakirmiş, soyluymuş, aa bu işte çok yetkili biriymiş. Karşısındakinin kim olduğuna bakmadan eşit bir şekilde, adil bir şekilde karar vermesi gerekiyor. Yani doğru olan da budur çocuklar. O yüzden hani gözü kapalı olmalı. Hani karşısındakinin kim olduğuna bakmamalı. Kuralları çiğnediyse, haksızlık yaptıysa gerekli cezayı verebilmesi için karşısındakinin kim olduğuna bakmaması gerekiyor çocuklar. Ve adil bir karar vermesi gerekiyor.
Adaletin sembolü olan bu heykelde teraziyi tutan kişinin gözleri neden kapalıdır?
Evet. Durup dururken onun gözünü kapatmamışlar.
Hocam.
Karşıdakinin kim olduğuna bakmaması gerekiyor. Ha, bu benim yakınım.
Ama bak.
Düşünsenize hani hakimsiniz, öz yeğeniniz geldi. Kuralları çiğnemiş. Aa bu benim yeğenim. Buna başka türlü mü davranayım ya da bu benim tanıdığım akrabam ya da bu zengin birisi falan diye düşünürse, bak o gözle bakarsa doğru bir karar verebilir mi?
Hayır.
Değil mi? İşte o yüzden karşısındakinin kim olduğuna bakmaması gerekiyor.
Hayır.
O yüzden gözü kapalı şekilde ifade edilmiş o yargı görevini yerine getiren diyoruz. Burada mola verelim çocuklar. Süremiz dolmuş. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam ederiz inşallah.